Merhaba arkadaşlar. İşte beklenen o an geldi ama, beklediğimiz o an geldi ama şu anda karşıdan yine e, dişimiz geliyor. E, kızan yani. Tam haydutun zamanı ama nasıl yapacağım bilemiyorum. Keçilerimiz dışarıda. Acaba zincirde mi çıkartsam? Zincirde çıkarayım arkadaşlar. Yanına gidince e, belki o zaman serbest bırakırım. E, İnşallah sıkıntı yaşamaz ya keçilerden dolayı. Evet arkadaşlar, haydutu çıkarttım. Şu anda dişi, dişi de bu tarafa geliyor. Yalnız şu ipi neye de çıkaramadım. Elimi de kanattı dürdü çıkarken. Nasıl bir tepki verecek bakalım. Panzer dur. Panzer dur. Dur. O şimdi şey, e, küçük enişteye kızıyor arkadaşlar. Aferin size, aferin size, aferin, aferin, aferin. Elim acayip kanattı arkadaşlar ya. Tele taktım. Tamam. Hayır. Siz gidin bakayım şuradan. Siz gidin bak. Hadi. Hadi git. Yürü. Yürü. Hayır, hayır, hayır. Tosbik git şuradan. Tosbik. Hayır. Hayır, hayır. Sakin, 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 sakin. Siz gidin ha siz. Dur oğlum dur, dur. Yavaş, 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 yavaş. Yavaş. Bak arkadaşlar. Herhalde daha anlamıyor mu abi şeyden, kızandan? Arkadaşlar bu zinciri bırakacağım, bırakacağım da. Bakın ne kadar bilmediği ne kadar açık arkadaşlar. Bilmiyor yani. Gel, gel, gel.
Şşt. Aferin size. Şşt, dev. Düzgün dur oğlum. Ayağına diken batırım. Oralara girme. Dur, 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 dur. Hayır, hayır. Tosbik git ayağımın altından. Yok arkadaşlar. Bu pek anlamıyor herhalde. Daha yavru olduğu için kızandan pek anlamıyor. Bakın ona şey diyor. <laughs> O değil oğlum, o değil lan. <laughs> Dur. Dur. Gel. Gel kızım. Gel. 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 Hayır. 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 Dev. Dev hayır. Hayır. Gel. Oh. Arkadaşlar kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Çünkü haydut e, tasmayı sıyırdı. E, kaçtı. Tabii onlarla beraber gidiyordu. Şimdi aşağıdan olur olmaz biliyorsunuz. E, hayvan daha toy. Şimdi bunu boğmasınlar. E, zorla yakaladım. Bu arada elimi de kanattıydı arkadaşlar şeyden, yuvadan çıkarken. E, tasmayı sıyırıyordu. Şöyle boynundaki ipi de ayaklarının arasından geçirip e, bağlayınca şu, şu tasmayı sıyıramadı. O şekilde getirdim. Yoksa her türlü sıyırıyordu arkadaşlar. Ön, ön tarafa çekiyor, güç yetmiyor. Hani harbi çekiyor arkadaşlar. Ee, hani öyle geri geri de sürükleyip de getiremem de yani. O beni çekiyor, ben onu çekiyorum. Ee, dur oğlum dur. Ee, ön tarafa doğru çektiğimde de boynundan sıyırıyor. Şimdi dişi niye gitti dersiniz arkadaşlar. Dişi umduğunu bulamadı burada. Umduğu ne? Bizim bozo. Bozo olmadığı için sinirlendi. <laughs> Hatta yanındakiler de kızdı. Buna da kızdı.
E, bıraktı gitti. Çünkü bozo istiyordu. E, bu da dediğim gibi arkadaşlar toy olduğu için e, pek bir şey anlamadı zaten, biliyorsunuz küçük, küçük enişteye bile yürüdü. Hani e, anlamadığı için dişi mabında ona gitti. Tamam lan haydut. Dürzü. <laughs> Aynen. Vallahi arkadaşlar ben e, belki eşleşebilir dedim ama olmadı. Demek ki hiç görmemiş arkadaşlar. Hiç e, şey etmemiş. Yaş gereği de zaten ay, şeyli e, küçük. Olmadı. Evet pusat. Beni çıkart abi diyor. <laughs> Seni de çıkarttık biliyorum. Dürzü. Neyse arkadaşlar bu videomuzu da fazla uzatmayalım. E, durum ortada. Daha toy. E, pek bir şeyden anladığı yok. E, bir de elim ayağım kanatmasa her, her gün bir yerim kanatıyor dürzü. <laughs> Değil mi lan? Ama iyi kanattı arkadaşlar elimden. E, çünkü oranın te, tel içine girdi çıktı, böyle yardı attı. Keçilerimize yayılıyor. Akşamın serinliğindeyiz arkadaşlar. Şöylece güzel bir manzara yapayım videonun bitişine. Arkadaşlar cümleten Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.